Merhabalar, ben Kutlu Özemrak, Travel and Gourmets dergisinin kurucu ortağıyım. Ee, bu işe nasıl başladığım konusunda e, çok güzel bilgiler aktaracağımı düşünüyorum size bugün. Ee, ben zaten senelerdir e, gastronomiyle ilgileniyordum ve bununla ilgili e, yazılar yazıyordum. Ee, üniversite yıllarından başlayarak sonrasında da e, buna devam ettim. Daha sonra profesyonel olarak bir dergide çalıştım, ulusal bir dergide çalıştım. Ee, oradan ayrıldıktan sonra kendim bir yerel dergi çıkarttım ve o dergiyi daha sonra sattım. Ee, ama yazmaya devam ettim. İşin e, temelinde aslında yazmak vardı. Ee, daha sonra bu gastronomiyle ilgili olan e, merakımı e, seyahatlerimle çok fazla pekiştirmeye başladım. E, ve gittiğim yerlerde birçok e, lezzeti tatmaya çalıştım, birçok yeri görmeye çalıştım. E, Bunlar da zaman içerisinde bir doküman haline dönüşmeye başladı. Aslında işin e, temelinde e, tamamıyla e, merak edip, e, görerek, tadarak, deneyimleyerek e, kendim için oluşturmuş olduğum bir vizyon vardı. E, İlerleyen zamanlarda bunu e, biz niye bir platform haline dönüştürmeyelim e, diye düşündük ve e, bir dergi kurmaya karar verdik. E, İki ortak e, bu derginin sahibiyiz. Bir yılı aşkın süredir de dergi zaten yayında. Biz dijital bir alanı seçtik. Bunun da detaylarını size ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Yıllardır arkadaşlarım bana zaten hep soruyordu. Diyordu ki işte Kutlu bu kadar yiyorsun, içiyorsun, geziyorsun, bizi de götür diye. Ben hani birçoğunu bir buralara götüremedim ama götüremediğim kişilere en azından bir şeyleri göstereyim diye zaten yazarlık yapıyordum ve çeşitli gazetelerde, dergilerde, internet sitelerinde bu yayınlanıyordu. Ancak dergi platformunu bunu oturtma kararından sonra sadece arkadaşlarım, yakın çevrem değil, birçok insan aslında bizimle beraber seyahat eder hale geldi. Ve insanlar için gerçekten ciddi bir ışık kaynağı da oldu. Çünkü e, dijital dünyanın gelişmesi e, ve bunun yanında sosyal medyanın e, ciddi bir yere gelmesi, internet kullanımının artması, e, akıllı telefonların artık herkesin cebinde olması aslında dünyayı bizim cebimize e, getirir hale e, dönüştü. E, ve genel itibariyle baktığımız zaman e, zaman çok kıymetli. İnsanlar zamanlarını e, yolculuk yaparken veya bir yerde bir beş on dakika bile beklemesi gerekiyorsa hemen dijital dünyaya geçip e, sosyal medyaya veya dijital dünyayı kullanarak e, zaten bir süre harcıyorlar. E, insanların gazete ve dergiyi alıp, satın alıp okumak e, gibi bir e, zamanı artık lüks olmaya başlamıştı. Zaten bu süreç hala da devam ediyor. Bir süre sonra dijital dünya ile ilgili e, gelişmeler e, elimizde tuttuğumuz dergilerin, gazetelerin yok olacağını söylüyor. E, Buna ben şahsen katılıyorum. Tamamıyla olmasa bile e, belki yüzde birlere, ikilere, üçlere inecek. Bir yerden sonra da mutlaka kaybolacaktır gibi bir algı var. Biz de bunu biraz değerlendirmek istedik. Ve dijitalde yayın hayatına başlamaya karar verdik. Dijital bir yayın olmasının en büyük avantajı ölçümlendirme şansı oluyor. Yani bir dergiyi kaç kişi okudu gerçek anlamda, hangi sayfada kaç saniye kaldı, hangi konulara daha çok ağırlık gösterdi. Bunları kişisel bazda da filtreleme şansımız oluyor. Ve aslında biz okuyucularımızın tümünü de tanımış oluyoruz. Nelere ilgi duyduklarını, hangi lezzetleri sevdiklerini, bunlarla ilgili ciddi bir kaynak da oluşuyor. Ve okuyucu profiline göre de kendimizi revize etme şansımız da oluyor. Bunlar dijital dünyanın önemli avantajları. Biz dergiyi kurduktan sonra dediğim gibi birçok dostumuz oldu, birçok bizimle beraber gezen insan oldu, katkıda bulunanlar oldu. Bu insanlar, okuyucularımız içerik anlamında bizim her zaman yanımızda oldular. Yazı göndermek isteyenler oldu vesaire ve bunların bir, bir kısmını da aslında konuk yazar olarak da yerde veriyoruz. Genel itibariyle biz çok açık bir dergiyiz. Aslında kullanıcı dostuyuz ve interaktif bir şekilde dergiyi oluşturup her ay yayına alıyoruz. Bu noktada bunlar dijitalin en büyük yararları diyebilirim. Bir derginin içerisinde şu anda aslında biz iki kişi olarak yola çıktık ortağımla birlikte. İkimizin de tabii ki içerik anlamında da katkısı var. Ancak şu anda derginin yaklaşık yirmi kişilik bir ekibi var. Yani yirmi kişilik bir aileyiz demek çok mümkün. Bunların içerisinde şefler var, gezginler var, gurmeler var ve sektörden tanıdığımız birçok ünlü kişi de aslında bize destek veriyor ve derginin içerisinde bulunuyor. Onlarla birlikte oluşturuyoruz dergiyi. Bu işi yapmak istiyorsanız, dergicilik anlamında söylüyorum. Belki sektörel olarak farklılık gösterebilir. Çünkü belki siz bir spor dergisi çıkartmak istiyorsunuz veya bir sağlıklı yaşam dergisi çıkartmak istiyorsunuz. Bu geliştirilebilir bir konu. Ama bir dergi çıkartmak istiyorsanız bence öncelikle çok önemli olan bir şey var. Kendi uzmanlığınızı veya iyi bildiğiniz bir konuda bir dergi çıkartma yoluna gitmeniz. En azından bu konuyla ilgili bir merakınız, bir deneyiminiz, bir birikiminizin olması size çok büyük avantaj sağlar. Dergiyi çıkartmak için bir takım yasal zorunluluklar var. Ancak bunlar dijitalde olanlar ve basılı olanlar olarak ikiye ayrılıyor. E, dijitalde çıkartmak diğerine göre çok daha kolay. Çünkü hukuki olarak İçerik anlamında bir suç işlemediğiniz sürece bir problem yok. Ama bir yasal bir merciye gidip bununla ilgili bir başvuruda bulunmanıza gerek kalmıyor. Sadece derginin yayınlanacağı platformlarla ilgili bir takım çalışmalar yapabilirsiniz. Genel olarak dijital dergilerin yayınlandığı G S M operatör, operatörleri de dahil olmak üzere birçok mecra var. Kendi mecranızı da oluşturabilirsiniz uygulama mobil anlamında. Ama bir yasal olarak bir yere gidip başvurmanıza gerek kalmıyor. Çünkü şu anda bununla ilgili bir ülkemizde düzenleme yok ama ileride olacağı söyleniyor. Olursa da çok zor şeyler olmadığını biliyorum. Yani herkes için çok kolay geçilebilir bir yöntemle gelişecektir. Eğer basmak isterseniz dergiyi, bununla ilgili öncelikle savcılığa bir beyanname veriyorsunuz. Bu savcılık beyannamesinde derginizin ne kadar sürede bir çıkacağını, içeriğinin ne olduğu konusunda bir bilgilendirme formu veriyorsunuz ve size bir iki gün içerisinde cevap veriyorlar. Bu cevabı aldıktan sonra siz artık yasal olarak o dergiyi o bölgede veya ulusalda yayınlayabilir hale geliyorsunuz. Sonraki aşamada isimle ilgili bir patent başvurusu yapmanız lazım ki isminizi koruma altına alabilirsiniz. Basılı dergiyi de çıkıp bastıktan sonra her ay yine o savcılığa iletiyorsunuz, ulaştırıyorsunuz. Bununla ilgili bir arşiv tutuluyor. Siz yine içerik anlamında herhangi bir suç işlemişseniz o işin de sorumluluğunu almış oluyorsunuz. Ancak bunlar böyle anlatıldığı gibi zor değil, çok kolay işler. Hepsi birer günlük, ikişer günlük işler. Ve hukuki olarak da, prosedür olarak da sizi çok zorlayacak şeyler değil. Aslında dergi çıkartmak zor bir şey değil, kolay bir şey. Sadece siz kendi vizyonunuzla alakalı bir şey yapmanız çok önemli. Çünkü bilmediğiniz konuyla alakalı bir şey, bir dergi çıkarttığınız noktada bu çok iyi bir dergi olmayacaktır. Bu çok önemli. Bununla ilgili mentorluk kısmına geldiğimiz zaman başvurularınız da olursa daha detaylı size bilgi vermeye çalışacağız. Bir dergi çıkarmak için nasıl bir sermayeye ihtiyacınız var? Kısaca bundan bahsedeyim size. Dijital bir dergi çıkartmak istiyorsanız bu sermaye çok daha düşük. Basılı bir dergi çıkartmak istiyorsanız haliyle matbaa masrafınız olacağı için bu rakam artıyor. Ortalama bir dijital dergi çıkartmak beş on bin liraya mal olurken diğerinde bu rakam yaklaşık iki katı, üç katı gibi basacağınız adede göre değişir.
Bir derginin içerisinde istihdam ettirmeniz gereken, çalışması gereken önemli detaylar var. Bunlar eğer, eğer sizin ortağınız olursa bunlar için ekstra bir para ödemezsiniz. Haliyle tabii kazancı da ortaklarınızla belirli oranlarda bölüşmek durumunda kalacaksınız. Ama bir ekip çalıştırmak isterseniz, örnek veriyorum, bir grafikeriniz olmalı, bir fotoğrafçınız olmalı, bir editörünüz olmalı. Bunlar minimum olması gereken, dergide bulunması gereken kişiler ve en az bunlar kadar önemli bir de reklam konusunda deneyimli veya bu işi yapabileceğine inandığınız bir arkadaşınızın olması önemli. Çünkü reklam almadan derginin yaşama ihtimali ne yazık ki yok. Derginin en önemli gelir kaynağı reklam ve satıştır. Satış adetleridir. Dijital dergiyi ücretli de yapabilirsiniz, ücretli de, ücretsiz de yapabilirsiniz. Ücretli olursa tabii ki dijital ortamda pazarlanacağı için çeşitli mecralar var. Az önce size bahsettiğim bu mecralar üzerinden satışını yapabilirsiniz. Ve mecralara da bir komisyon ödersiniz. Ama ücretsiz olacaksa zaten böyle bir şeye gerek kalmayacaktır. Derginin içerisinde özellikle grafiker çok önemli bir kalemdir. Neden? Çünkü görsel olarak bir şeyleri oluşturan kişidir. Genelde ücretsiz bir grafiker çalıştırma ihtimaliniz zaten yok. Ama yazar kadrosu ile ilgili aynı şey her zaman geçerli değil. Bazı yazarlar vardır. Onlar kendilerini kanıtlamışlardır. Sizden bir ücret isteyebilirler, bir telif hakkı isteyebilirler. Bunu ödemek durumunda kalırsınız. Yine kendini kanıtlamış bazı yazarlar vardır. Onlar bu işi aşkla yapıyordur. Böyle bir şey istemeyebilir sizden. Veya konuk yazar olarak destek verebilir. Onun dışında kalemi iyi olan, iyi yazan yazarlar vardır. Bu yazarlar henüz isim yapmamıştır ama aslında iyi yazıyordur. Onlar da kendilerini duyurmak için derginizde yazmak isteyebilirler. Aslında bu konuda biraz kazan kazan olayı devreye girer. Siz o kişileri derginizde yazmaları konusunda onlara bir imkan verirseniz onlar da sizin derginizde yazdığını diğer yer, başka kanallarda refere ederler. Bu noktada aslında karşılıklı güzel bir alışveriş olur. Ama seçeceğiniz yazarlar çok önemlidir. Çünkü aslında sizin vitrininizi oluşturan, sizin içeriğinizi oluşturan Ana olaylar bunlardır. Eğer oluşturacağınız kötü bir içerik olursa, yani herkesi yazar yaparsanız derginizde kötü bir içerik oluşur ve insanlar bu dergiyle ilgili e, iyi şeyler düşünmezler veya e, okunma sayıları düşer. E, bu da çok önemli bir detaydır. Yani siz herhangi bir yerden bir yazar e, buldum diye hemen sevinmemeniz gerekiyor. Doğru kişileri doğru yerlere konumlandırmanız e, çok önemlidir e, derginin geleceği için. Bu işin tabii ki keyifli yanları var. Ee, bir kere her şeyden önce tabii ki sevdiğiniz işi yapıyorsanız ayrıca bir e, keyif alıyorsunuz. İşinizi sevmekle başlıyor her şey. E, fakat şöyle bir durum var. Aslında bu çok e, önemli bir e, detay. Sadece işinizi sevmek e, ne yazık ki yetmiyor. E, işini sevmenin dışında e, ona bir enerji de harcamak gerekiyor. E, Biz bir gezi ve yemek dergisiyiz. Dolayısıyla bol bol gezip bol bol yemek yiyoruz. Bizim seçtiğimiz yöntem bu oldu. Bu aslında çok keyifli bir şey çünkü sürekli yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Network'ünüz genişliyor. Yeni lezzetler tadıyorsunuz, yeni yerler görüyorsunuz. Bu gayet keyifli bir şey. Bunun dışında zorluklara gelecek olursak bazen sürekli gezmekten insan sıkılabiliyor. Ee, belki bu sizi sıkmayabilir, deneyebilirsiniz ama e, çok fazla e, gezdikten sonra insan evini de özlüyor işin doğrusu. E, onun dışında bu çok göreceli bir kavram. Bunları anlattığımız zaman e, yakınlarımıza, eşlerimize, dostlarımıza e, bazen inanmayabiliyorlar. E, ama genel olarak baktığımızda bu iş evet çok keyifli bir iş. E, yeni insanları görmek, yeni lezzetleri tatmak, yeni yerleri görmek insanın e, vizyonunu da çok geliştiren e, bir konu. O yüzden biz işimizi keyifle yapıyoruz. Diyelim bir dergi kurmak istediniz ve e, sektörü de belirlediniz. E, o sektörde bir dergi çıkartıyorsunuz. Sadece e, girişimin başında e, harcamış olduğunuz on on beş bin lirayı vermekle yetmiyor. E, aydan aya tabii ki ödemeniz gereken e, faturalar ve maaşlar olacaktır. Bunları da göz önün, göz önünde bulundurmanız çok önemli. E, çünkü az önce bahsettiğim e, reklam konusunda e, çalışacak, istihdam ettireceğiniz e, bir çalışanınıza çok iş düşüyor. E, bu noktada e, ajanslarla bağlantıya geçmeniz lazım, firmalarla görüşmeniz lazım. Yani derginin e, aslında nefes almasını e, gerektirecek önemli unsur reklam bulmanız gerekiyor. E, bu noktada biz sektörel olarak e, restoranlarla, otellerle, yeme içme sektörüyle e, görüşüyoruz. Bununla ilgili e, arada aracılık yapan ajanslar var. E, büyük firmaları, otel e, gruplarına e, çalışan ajanslar var. Bu ajanslarla bağlantıya geçip kendinizi anlatıp e, bir müşteri grubuna ulaşabiliyorsunuz. Bu her sektör için geçerli. Sadece yeme içme ve gezi sektörü için değil. Örnek veriyorum, bir otomotiv dergisi açtığınız zaman da yine o ajanslarla veya o otomotiv şirketleriyle bağlantıya geçmeniz gerekecek. Başlangıç olarak bunu yapmanız önemli. Kişisel olarak ajansların dışında da ajansla çalışmayan birçok işletme var. Onlara da kişisel olarak ulaşmanız gerekiyor. Bu en basit yöntem. Zaten bir yerden sonra bir popülariteye de ulaştığınız noktada firmalar size gelmeye başlıyorlar. Yani siz de mutlaka gitmek zorundasınız ama bu sizin duyulmanızla, popülaritenizin artmasıyla, sosyal medyada gözükmenizle, derginin çok indirilip okunmasıyla veya basıyorsanız çok fazla satılmasıyla alakalı. Ama kesinlikle zaman isteyen bir durum ve aydan aya da bu, eğer işinizi doğru yapıyorsanız bu süre kısalıyor işin doğrusu. Derginizin ilk sayısını çıkartmaya karar verdiniz. Peki sizi hiç tanımıyor hiçbir ajans, hiçbir firma. Size kim reklam verecek? Tabii ki bu noktada iki tane yöntem var. Bir tanesi yakın çevrenizden sizi tanıyan, bilen ve size güvenen insanların destek olması. Belki ilk başta hesapladığınız veya beklediğiniz rakamları size ödemeyecekler reklam anlamında. Ama en azından destek olacak bir nokta olacaktır. Onun dışında siz kendinizi çok iyi anlatırsanız size inanacak firmalar veya ajanslar tanımasanız da olması mümkün. Ama isim yapmış bir derginin aldığı bir rakamı siz isterseniz haliyle sizi tercih etmeyecektir. O yüzden rakamsal olarak daha mütevazi reklam fiyatlarıyla başlamakta yarar var. Ve mutlaka bir elinizde prototipinizin olması lazım. Hazırladığınız bir örnek sayıyla giderek vizyonunuzu ve içeriğini bu firmalara gösterip onları ikna etmeye çalışabilirsiniz. Ama ilk sayıyı çıkarttıktan sonra her geçen sayıda işiniz daha kolaylaşacaktır. İkinci, üçüncü, dördüncü sayı, beşinci sayıdan sonra çok daha kolaylaşacaktır. Çünkü elinizde somut bir şey oluyor artık o saatten sonra ve firmalar o somut şeye bakarak sizi de listelerine alıyorlar. Vizyonlarına uygunsa bu firmaların sizinle çalışmaya başlıyorlar. Bu çok da zor bir şey değil. İşinizi doğru yapıyorsanız, iyi bir içerik üretiyorsanız ve ciddi bir kitleye de ulaşıyorsanız bu işten para kazanmanız aşağı yukarı altı ay ile bir sene arasında bir süre alacaktır. Bizi diğerlerinden ayıran en büyük özellik öncelikle bir okuyucu dostu olmamız. Okuyucu tarafı kadar aynı zamanda içeriği üreten tarafta da iyi bir dost olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü bize yazar olmak isteyen veya yazarlık yapıp dergimizde yazmak isteyen birçok kişi başvuruyor. Hani vizyon anlamında bizimle örtüşen yerler olursa tabii ki belirli deneyimlere de sahipse Bu kişilere yer vermeye çalışıyoruz. Bizim aslında dergiyi ilk oluşturduğumuz aşamada e, grafik tasarım olarak e, derginin e, kolay ve hızlı tüketilebilir olmasını göz önünde bulundurduk. E, çok iyi görseller kullandık. E, örnek vereyim, bir yemek fotoğrafına bakarken e, elinizde tuttuğunuz tableti ısırma hissiyatı uyandırsın istedik ki bunu da başardığımızı düşünüyorum ciddi anlamda. E, ve bunu da yazıyla e, çok ciddi bir şekilde destekledik. E, bir gezi yazısı e, varsa derginin içerisinde öncelikle görselinin e, iyi olup insanları orada görsel olarak yaşatmayı hedefledik. Ve akabinde e, içerikle de bunu e, birbirine örtüştürmüş olduk. E, bu noktada tasarım ve içerik anlamında birçok dergiye göre çok daha e, kolay anlaşılır, kolay bir dille e, anlatılır e, bir içerik oluşturduğumuzu düşünüyorum. Bu da bize aslında çok daha fazla kişiye ulaştırıyor. E, bir şeyleri yaparken çok basit ama biraz da profesyonelce düşünmek lazım. E, hayat çok basit şeylerin üstüne kurulu. E, o yüzden de biz hep bunu e, göz önünde bulundurduk ve e, bu konuda da başarılı olduk. E, birçok e, ünlü yazar, ünlü şef, ünlü gurme, ünlü televizyoncu, oyuncu vesaire e, birçok kişi dergi içerisinde içerikleriyle e, halen yer buluyor. E, yenileriyle görüşüyoruz. E, İnsanlar da bu derginin içerisinde olmak istiyorlar. E, sözün özü, siz işinizi doğru yaptığınız zaman zaten e, bir yerden sonra e, kişiler de size geliyor. E, kazancı da bir şekilde bulmuş oluyorsunuz. E, ana teması bu. Bu izlediğiniz videodan sonra e, sizin de hayalinizde bir dergi çıkartmak varsa bir sonraki adımda canlı görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.